Becky checks her email and asks a question that doesn't have an answer in Lola's email. Becky mailine bakıyor ve Lola'nın mailinde cevap olarak olmayan bir soru soruyor. Which of the following can be her question? Hangisi sorusu olabilir? Let's see. Cleaning service for Friday. Cuma için temizlik hizmeti. Sorry guys, oturamadım. Ah, okay. Dear Becky, sevgili Betty, Becky, I hope you're doing good. Umarım günün güzel geçiyordur. Are you available to help clean my home for Friday twenty-three April? April? Cuma yirmi üç Nisan'da evimi temizlemek için müsait misin? I broke my leg, bacağımı kırdım and I can't do the housework ve ev işlerini yapamıyorum. I really need your help. Yardımına ihtiyacım var. Here is a list of what I need help with. Yardıma ihtiyacın olan şeylerin listesi. Mutfağı temizlemek, kıyafetleri ütülemek, e, evi silip süpürmek, camları silmek ve üç tane banyoyu yıkamak. üç tane banyo var, üçünü de yıkamak. Please let me know if you can come. Gelebileceksen lütfen bana haber ver. Um, let's see. What do you want me to help with? Neyle yardımcı olmamı istiyorsun? Bunun cevabı var, listelemiş. Bunu sormuyoruz. What is the date you want me to come? Gelmemi gerek, gelmemi istediğin tarih nedir? Tarih yazılı. How many bathrooms are there? Kaç tane banyo var? Üç tane yazılı. How much will you pay me? Bana ne kadar para vereceksin? Ne kadar ödeme yapacaksın? Bunun cevabı yok. O yüzden bu soruyu sorabilir. Our answer is D. Sam leaves his friend Liam a voice message. Sam arkadaşı Liam'a bir ses kayıt e, mesajı bırakıyor. Hey Liam, it's Sam. Do you have any plans for this evening? Bu akşam herhangi bir planın var mı? I promised to take you to the cinema with me. Seni sinemaya benle götüreceğime söz vermiştim. Um, so I bought tickets. O yüzden bilet aldım. Would you like to come with me? Benle gelmek ister misin? Choose the response that expresses an obligation. Bir zorundalıktan bahseden bir cevap seçin. Bir sorumluluk, bir zorundalık, yapması gereken bir şeyi söyleyen cevap. Sure Sam, that sounds great. What time? Olur Sam, harika geliyor. Saat kaçta? No. Hey Sam, thanks for the invite. Davet için teşekkürler. I'd love to join you. Katılmayı çok isterdim. But I must visit my grandparents tonight. Ama bu akşam anneannemi ve dedemi ziyaret etmek zorundayım. I must. Bir obligation, bir zorunluluk gösterir. Cevabımız B. Hi Sam, thanks for thinking of me. Beni düşündüğün için teşekkür ederim. But I don't enjoy watching movies. Ama ben film izlemeyi sevmem. Thanks for the offer. Teklif için teşekkürler. You never keep your promises. Hiç sözünü tutmuyorsun. I don't believe you. Sana inanmıyorum. Our answer is B. Here are the characteristics of a music band called the Cleaning Addicts. Burada e, kişilik özellikleri var bir şarkı müzik grubunun. Müzik grubunun adı da Temizlik Bağımlı, Bağımlıları.
Um, let's see. The name of our band is The Cleaning Addicts. Grubumuzun adı Temizlik Bağımlıları. We are a band of four. Dört kişilik bir ekibiz. Layla writes songs about dirty homes. Layla kirli evler hakkında şarkı yazar. Luke dışarıda yapılan ev işleri hakkında şarkı yazar. Sammy çamaşır yıkamakla alakalı şarkı yazar. And I write songs about sharing responsibilities. Ben de sorumluluklarımızı paylaşmak hakkında e, şarkı sözleri yazarım. We sing all of our songs together. Bütün şarkılarımızı birlikte söyleriz. According to the information above, yukarıdaki bilgilere göre which of the following lyrics cannot be one of their songs? Hangi şarkı sözleri onların şarkılarından bir tane olamaz? Dirty socks and shirts to wash. Kirli çoraplar ve, ve gömlekler. Every chore tells a new story. Her ev işi yeni bir hikaye anlatır. Evet, laundry hakkında şarkı onlara ait. We clean the house together and share our chores. Evi birlikte temizleriz ve ev işlerini paylaşırız. Evet, this is about sharing responsibilities. Uydu. Dusty furniture, tozlu eşyalar, untidy beds, kirli yapılmamış yataklar, messy bedrooms, dağınık odalar and dirty bathrooms ve kirli banyolar. Evet, uydu. Never break your promises. Sözlerinizi hiç bozmayın. Do what you said you will do. Yapacağını söylediğin şeyi yap. Burada promise'lerle alakalı, söz tutmakla alakalı herhangi bir şeyden bahsedilmediği için our answer is D. Look at Michael's photographs from last month. Michael'ın geçen aydan resimlerine bakın. Complete the sentence below. Aşağıdaki cümleyi tamamlayın. Michael does dot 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 the most. En çok neyi yapar? Hemen bakalım. Here he is cooking, ironing, cleaning, doing the laundry, mowing the lawn, doing the laundry, vacuuming, doing the laundry and setting the table. Burada çamaşırlarla alakalı, um, sorry guys, çamaşırlarla alakalı dört tane şey var. So he does the laundry the most. En çok çamaşırları yıkar. A. Pip and Posy start a cleaning company. Pip ve Posy temizlik şirketi başlatıyorlar. Two dogs from Istanbul. İstanbul'dan iki tane köpek started a cleaning company. Temizlik şirketi kurdular. They get up early every morning. Her sabah erken kalkıyorlar and go to different houses to clean. Ve temizlik yapmak için farklı evlere gidiyorlar. They can do every chore there is. Bütün ev işlerini yapabiliyorlar. Ironing, ütü, çamaşır yıkama, yemek yapma, alışveriş, market alışveriş yapma, everything. Her şeyi yapabiliyorlar. We interviewed Pip and Posy about their business. Pip and Posy'yi meslekleri hakkında, işleri hakkında E, röportaj yaptık. They said we love helping people clean their homes. İnsanlara evlerini temizlemekte yardımcı olmayı çok seviyoruz. We always arrive on time. Her zaman vaktinde geliyoruz. And we don't leave until everything is perfect. Her şey mükemmel olana kadar da ayrılmıyoruz. These dogs work for one hundred dollars a day. Günlük yüz dolara çalışıyorlar. And are the richest dogs in Istanbul. Ve İstanbul'daki en zengin köpekler. If you would like to book their cleaning services, temizlik hizmetlerini ayarlamak istiyorsanız bu numarada arayabilirsiniz. Let's see. Which of the following is correct? Hangisi doğrudur? The dogs clean for free. Bedavaya temizlik yapıyorlar. No. They arrive to work late. Eve geç kalıyorlar. No. They can do every chore. Bütün ev işlerini yapabiliyorlar. Yes. Sorry. You can contact them via email. Mail ile iletişime geçebilirsiniz. Hayır. Telefon numarası ile iletişime geçebilirsiniz. They can do every chore. Bütün ev işlerini yapabilirler. Evet. Our answer is D. According to the information above, yukarıdaki bilgilere göre which of the following website matchings is incorrect? Hangi e, site eşleştirmesi yanlıştır, doğru değildir? I'm interested in improving my education. Ben eğitimimi e, geliştirmekle ilgiliyim. And learning new things ve yeni şeylerle e, yeni şeyler öğrenmek istiyorum. improve your knowledge dot com, bilgini e, geliştir nokta com, evet uygun. I want to keep my bedroom clean. Yatak odamı temiz tutmak istiyorum. And tidy to motivate me to study. Ders çalışmak için yatak odamı temiz ve düzenli tutmak istiyorum. Louis, clean garages dot com, temiz garajlar nokta com. Hayır, eşleşmedi. Cevabımız B. Devam edelim. Scotty, I must support my family. Ailemi desteklemeliyim. So I work hard to pay the bills. O yüzden çok çalışıyorum faturaları özlem ödemek için. electricity bills dot com uydu. I help my mother to cook the meals. Anneme yemekleri yapması konusunda yardımcı oluyorum. amazing recipes dot com, harika tarifler nokta com. Our answer is B. Mike is doing a presentation about rules. Mike kurallar hakkında bir sunum yapıyor. At the library, kütüphanede you have to be quiet and return your books on time. Sessiz olmalısınız ve kitaplarınızı vaktinde getirmelisiniz. At school, okulda you must listen to your teacher, öğretmeni dinlemelisin and raise your hand before speaking. Ve konuşmadan önce elini kaldırmalısın. At home, evde you have to keep your bedroom clean and do your homework. O da yatak odanı temiz tutmalısın ve ödevini yapmalısın. At work, işte you have to arrive on time and show respect to others. Vaktinde gelmelisin ve diğerlerine, diğer insanlara saygı duymalısın. Which of the following is a suitable title for the presentation? Hangisi sunum için uygun bir başlıktır? Obligations at home, evdeki zorunluluklar. No. Kütüphane kuralları, library rules. No. Things you must do at school, okulunuzda yapmanız gereken şeyler. No. Different rules for different places, farklı yerler için farklı kurallar. Yes. Our answer is C.
Joe and Felix go to a cleaning camp. Joe ve Felix bir temizlik kampına gidiyor. Here's the camp's timetable ve kampın timetable'ını, planını görebiliyoruz. Joe diyor ki, I must learn how to do the kitchen chores because I'm responsible for cooking the meals and setting the table. Ben mutfak işlerini yapmayı öğrenmem gerekiyor çünkü benim evdeki görevim yemekleri yapmak ve masayı kurmak. I'm also in charge of cutting the grass. Çimleri biçmek de benim sorumluluğum. I prefer outdoor chores to indoor chores because they are more challenging. Ben dışarıdaki ev işlerini yapmayı tercih ederim çünkü daha e, zor oluyorlar. Yani Felix dışarıdaki ev işlerini yapmayı tercih ediyor. Hemen bakalım. Joe mutfak e, işlerini yapmayı tercih ediyor. Yani ütüleme kursu hayır. E, çöp atma kursu hayır. İç, yer süpürme kursu içeride hayır. Banyo temizleme kursu hayır. Yemek yapma olabilir. Bulaşık yıkama kursu hayır. Oh, yes <laughs> var. Masa kurma kursu var. Mowing the lawn, çim biçmek var. Watering the plants, çiçekleri sulamak no. Arabayı yıkamak no. Yemek yapmak yes. Araba yıkamak no. Bulaşık kursu yes. Çamaşır kursu no. Shopping, alışveriş hayır. Felix için sadece dışarıda yapılan etkinlikler uygun oluyor. Cooking içeride yapılıyor. Bulaşıkları yıkamak içeride, masayı kurmak içeride, yemek yapmak yine içeride. Ama burada mowing the lawn, çimleri biçmek hem Felix'e uygun hem Joe'a uygun oluyor. Yani çarşamba günleri bir ile iki arası onlar için uygun. Cevabımız D. Results of breaking the rules. Kuralları, e, kurallara uymamanın sonuçları. Hemen bakalım. First time, ilkinde warning, uyarı. Second time, ikincisinde five minutes of break time with your teacher. Teneffüsünün beş dakikasını öğretmenle geçiriyorsun. Üçüncü kez on dakikayı müdürünle geçiriyorsun. Dördüncü kez annenle ve babanla iletişime geçiyorlar. Jack doesn't stop talking in his English lesson. Jack İngilizce dersinde konuşmayı durmuyor, bırakmıyor, sürekli konuşuyor. Ee, sorry guys, böyle daha iyi galiba. Sürekli konuşuyor. Uh, his teacher warns him, öğretmeni onu uyarıyor, but he continues speaking to his friends. Ama arkadaşlarıyla konuşmaya devam ediyor. What does his teacher say to Max this time? Bu sefer öğretmeni ne diyor? Yani ilk kez uyarıyor ve şu an ikinci kez konuştu. beş dakika öğretmeniyle vakit geçirecek. Hemen bulalım. You have to spend five minutes of your break time with me for talking. Konuştuğun için teneffüsün beş dakikasını benimle geçirmen lazım. D. Mister Sparks asks fifty of his students which tasks they do the most at home. Mister Sparks elli tane öğrenciye evde e, en çok yaptıkları e, işi soruyor. Here are their responses. Ütü, çimleri biçmek, köpeği beslemek, yemek yapmak ve masayı kurmak. Which of the following is incorrect? Hangisi yanlıştır? Hemen bakalım. Making meals, yemekleri yapmak is the least popular chore. En az popüler ev işi. Hemen bakalım. Evet, doğru. Gerçekten en az popüler ev işi bu.
Feeding the dog, köpeği beslemek, and setting the table ve masayı kurmak are equally, eşit oranda popular. Bakalım, masayı kurmak on yedi, köpeği beslemek on altı, eşit değiller. They are nearly equal. Neredeyse equal'lar. Equal değiller. O yüzden bu yanlış. Cevabımız B. Devam ediyoruz. Students get the table ready for dinner the most. Öğrenciler en çok masayı kurar, e, yemek için masayı hazırlar. Hemen bakalım. Evet, gerçekten en çok bunu yapıyorlar. Doğru. Ironing is less popular than cutting the grass. Ütü yapmak çimleri biçmekten daha az, az popüler. Hemen bakalım. Mowing the lawn is ten, ironing is five. Bu da doğru. Cevabımız B.